YouTube kanalımız K dört English'tesiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben Hilal Hocanız. doksan derste kelime okuma gramere devam ediyoruz. Umarım faydalı oluyordur. Videolarımızı izliyorsunuzdur. Yepyeni bir derste karşınızdayız. Bakalım bugün hangi şehire gidiyoruz? altmış sekizinci derse kadar gelmişiz. altmış sekiz plakasıyla Aksaray'a gönderelim bu dersimizi de. Bizden size kocaman sevgiler. Biliyorsunuz ki biz bu dersleri bu kitaptan yapıyoruz. doksan derste kelime okuma gramer kitabımızda tüm bu pasajlar, sorular, kelime testleri, gramer testleri mevcut. Hem videoları izleyeyim hem kitaba yazayım çizeyim istiyorsanız kitabımızı inceleyebilirsiniz. altmış sekizinci ders ve bugün günlerden okuma, parçamızın adı Colours. Hazırsanız geçelim. Gördüğünüz gibi Colours adlı parçamız bu şekilde. Toplam bir, iki, üç, dört, beş paragraf var. Dördüncü ve beşinci soruda yine boşluklar bizi bekliyor. Tabii ki yine sorulara önce bir ilk bakış atıyoruz. Birinci soruda klasik bir soru kökü var. Which one of the following can be concluded from the passage? Aşağıdakilerden hangisi pasajdan çıkartılabilir diyor. Genel bir sorudur. True false yöntemiyle A şıkkına bakıyorum. It is nothing but a widely accepted superstition that colors can affect how we feel and act diyor. E, geniş kapsamlı bir şekilde inanılan bir batıl inançtan daha fazlası değildir. Ne? Renklerin nasıl hissettiğimizi ve nasıl davrandığımızı etkilemesi düşüncesi, etkiliyor olduğuna dair düşünce geniş kapsamlı bir e, batıl inanç olmaktan çok daha fazla bir şey değildir diyor. B şıkkı, the effects of colors on humans, İnsanların üzerinde renklerin etkisi have been put forward, ileri sürülmektedir. Though their intensity, ama onların yoğunları is up to individual differences. Yoğunluğu bireysel farklılıklara bağlı olmasına rağmen renklerin insanlar üzerindeki etkisi ile sürülmektedir, ileri sürülmektedir diyor. C şıkkı, there exist differences, farklılıklar mevcuttur. Among arasında, different cultures, farklı kültürler arasında farklılıklar mevcuttur. Neyle ilgili olarak? As regards how the perception of colors may change. Renklerin algılarının nasıl değişebileceği ile ilgili olarak farklı kültürler arasında farklılıklar mevcuttur diyor. Soruyu okuyup true false yöntemiyle cevaplayacağız. İkinci sorudayım. It is clearly mentioned in the passage that diyor. Her zaman alıştık artık bu soruya, değil mi? İkinci soruda. Açık bir şekilde parçada bahsi geçen bilgi aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı, Use of colors as part of healing process. Bak, renklerin iyileşmenin bir süre, iyileşme sürecinin bir parçası olarak renklerin kullanımı is an ancient practice. Eski bir pratiktir diyor. Eski bir uygulamadır diyor. B şıkkı, car colors determine the speed at which they are driven. Ee, arabaların renkleri hangi hızda sürüleceklerini belirler diyor. Yani arabanın rengine göre e, sürme hızımızı belirliyoruz gibi bir şey söylüyor.
C şıkkı mixing colors can't always produce the desired result diyor. Renkleri karıştırmak her zaman arzu edilen, istenilen sonuca bizi ulaştırmaz diyor. Çok güzel cümleler bunlar. Bakalım okudukça kararımızı veririz. Üçüncü soru bizden genel olanı ve parçanın ana amacını istiyor. Yani yazar bize başlıca olarak bu parçayı aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bilgi vermek için yazdı? Onu soruyor bakın. The author wrote the passage to inform the readers mainly about, bunu demekti aslında. A şıkkı the disagreement, anlaşmazlık among scientists, bilim insanları arasında as to the effects of colors, renklerin etkileriyle ilgili olarak bilim insanları arasındaki anlaşmazlığı mı anlatmak istiyor yazarımız? Yoksa B şıkkına bak. Different color mixing techniques, farklı farklı renkleri karıştırma tekniklerini mi anlatmak istiyor? Ve C şıkkı the formation, oluşumu and effects ve etkileri of colors. Renklerin oluşumu ve renklerin üzerimizdeki etkisini mi anlatmak istiyor? Unutma, ana amacı bulmaya çalışıyoruz. Dördüncü soru yine gramerle gördüğünüz gibi devam ediyor. Cloze test yapıyoruz aslında burada. Which one of the following is the best option to fill in the first blank demiş. Şu boşluğa gelecek olan en uygun seçeneği bulmaya çalışıyoruz. Notice fark etmek, farkına varmak demektir. Ve şıklarda modal'lar görüyorum, tense görüyorum, pasif görüyorum. Ee, daha önce yaptığımız hani benim ışığı gören gelmiş dediğim tense, pasif ve modal'ı birlikte soran bir soru olacak. Kolay olur diye düşünüyorum. Bakarız. Ve beşinci soruda bizi edatlar bekliyor arkadaşlar. Bakın beşinci soru iki tane ilk boşluk ve ikinci boşluk. Birincisinde subject'in yanına gelen uygun edatı bulacağım. İkincisinde de inside kelimesinin yanına gelen edatı bulmaya çalışacağım. Kalıp edatı olarak gelecekler büyük ihtimalle. Şimdiden sen bir düşünmeye başla istersen. Belki hatta yapmış bile olabilirsin. Birinci soru genel bir soruydu ve sonuç çıkarmayla ilgiliydi. Concluded from diyordu çünkü, hatırla. Peki şıkları hatırlıyor musun? Çünkü parçayı bayağı bir akıtmamız gerekecek gibi duruyor. A şıkkı ne demişti? Genel olarak kabul edilen bir batıl inançtan daha fazlası değildir diyor. Renklerin bizim üzerimizdeki etkisi ya da nasıl hissettiğimiz ve nasıl hareket ettiğimiz üzerindeki etkisi çok yaygın olan bir batıl inançtır dedi. Bence burada widely accepted superstition çok önemli. Parçada onu aramamız gerektiğini düşünüyorum. B şıkkı ise şıklı, e, renklerin etkileri insanlar üzerinde öne sürülmektedir, iddia edilmektedir ama onların yoğunluğu, yoğunluğu bireysel farklılıklara göre de değişiyor mu acaba? Buna bakacağız. Ve C şıkkında da farklı kültürler arasında farklılıklar vardır. Renklerin nasıl algılandığı ile ilgili, nasıl algılanabileceği, how the perception of colors may change.
Renk algısının nasıl değişebileceği ile ilgili farklı kültürlerde farklılıklar mevcuttur diyor. Different cultures ararız burada da. Hadi parçaya gidelim. It was discovered in the seventeenth century England by Newton. Newton tarafından on yedinci yüzyıl İngiltere'sinde keşfedilmiştir. Ne? That, noun clause geldi bakın. Pure white light, saf olan, temiz olan o beyaz ışığın has to pass through a prism, bir prizmadan geçtiği, prizma arasından geçtiğini görüyor, geçtiğini anlıyor, geçmek zorunda kaldığını anlıyor. Before it separates into all of the visible colors. O bütün o görülür renklere ayrılmadan önce prizmanın içinden geçmek zorunda olduğunu beyaz rengin anlıyor. Newton ayrıca put forward that, iddia etmiştir ki each color, her bir renk comprises a single wavelength. Tek, tekil, kendine has bir dalga boyutuna sahip olduğunu, dalga boyunu oluşturduğunu ve cannot be separated any further into other colors ve daha da ileri gidip başka başka renklere ayrılamayacağını iddia etmiş. Experiments that were carried out ve yapılan deneyler demonstrated that göstermiştir ki light can be combined to form other colors. Işık kombinlenebiliyor. Ne yapmak için? Diğer renkleri oluşturmak için. Örneğin red light mixed with yellow light, e, kırmızı ışık sarı ışıkla kombinlendiğinde, karıştırıldığında will create an orange color. Ne yapacak? Turuncu bir rengi oluşturacak. Some colors, bazı renkler such as green and magenta, magenta ve yeşil gibi renkler cancel each other out. Birbirini nötrlüyor, birbirini iptal ediyor. Ne zaman? When mixed, karıştırıldıklarında ve produce, üretiyorlar a white light, beyaz bir ışığı üretiyorlar. As a result, sonuç olarak. Anyone who has ever painted, herhangi bir insan, o ana kadar resim yapmış, boya yapmış olan herhangi bir insan nokta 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 how certain colors can be mixed to create other colors. Bazı belli renklerin nasıl başka diğer renkleri yarat- yaratmak için, oluşturmak için karıştırılabileceğini birçok insan zaten fark etmiştir gibi bir şey arıyoruz. Ancient Egyptians and Chinese civilization, Antik Mısırlılar ve Çin medeniyetleri kromaterapiyi uygulamıştır. Peki kromaterapi nedir? Which is the use of colors, renklerin kullanımı, to heal, iyileştirmek için, and is sometimes referred to ve bazen de atfedilir as light therapy, ışık tedavisi, ışık terapisi ya da colorology, renk bilimi olarak adlandırılan bir yaklaşımmış bu. Colorology is still applied. Hala daha bu bilim uygulanmaktadır. As a holistic, bütüncül bir yaklaşım tedavi ve alternatif bir yaklaşım olarak ya da treatment tedavi demek.
In colorology ve bunun içinde, bu yaklaşımın içinde red is used to stimulate the body and mind. Zihni harekete geçirmek, vücudu harekete geçirmek için kırmızı renk kullanılır ve to increase circulation, kan dolaşımını hızlandırmak için. While yellow is, öte yandan sarı renk is known to revive the nerves. Sinirlerimizi canlandırdığı düşünülüyor ve clarify the body, vücudumuzu temizliyor. Orange is utilized, turuncu renk kullanılmaktadır. To alleviate the lungs, azaltmak, hafifletmek için ciğerleri kullanılıyor, akciğerleri ve to boost levels of energy, enerji seviyesini yükseltmek için, increase anlamında boost değil mi? Öte yandan mavi is regarded to soothe illnesses, hastalıkları sakinleştirdiği düşünülüyor ve treat pain ve acıyı da hafifletmek, tedavi etmek için kullanıldığı düşünülüyor diyor. Gördüğünüz gibi her rengin farklı bir amacı var, kullanım amacı ve etkisi var insanlar üzerinde. People opt for objects in colors ve insanlar genellikle renklerine göre nesneleri seçerler. That induce, üreten, neden olan neye? Özel modlara ve duygulara sebep olan renklere göre objeleri seçmeye eğilimlidir insanlar diyor. For example, they would like to evoke a sporty, futuristic, sleek or trustworthy feeling. Onlar harekete geçirmek isteyebilirler. Neyi? Daha böyle gelenek, e, geleceğe bakış açısıyla hareketli, enerjik, şık, güvenilir hisleri harekete geçirmek isteyebilirler. By selecting a car, certain car color. Belli bir arabanın rengini seçerek bunu yapmak isteyebilirler. Odaların renkleri aynı zamanda kullanılabilir. To evoke, uyandırmak için neyi? Spesifik modlara. Ne gibi? Such as painting a bedroom a soft green. Bir yatak odasını yumuşak bir pastel bir yeşile boyamak gibi. To create a peaceful mood. Güzel, huzurlu, sakin bir mod yaratmak için. Araştırmacılar have come up with the conclusion ve araştırmacılar yolun sonunda şöyle bir sonuca ulaşıyormuş. Colors can have certain influences on how we feel and act. Evet, renklerin bizim nasıl hissettiğimiz ve nasıl davrandığımız üzerinde etkileri vardır. Though these effects are dıt dıt subject ile bir şey bulacağım. Kulağında vardır, gelişine vurabilirsin. Aslında böyle bir şey var ama diyor, bu etkiler kişisel, kültürel ve durumsal faktörlere e, dayalıdır, bağlıdır dediğinde bir tane şık vardı. Artık onun cevabı, birinci sorunun cevabı geliyor arkadaşlar, bakın. Demişti ki the effects of colors on humans have been put forward. Evet, iddia edilmektedir renklerin etkisi insanlar üzerinde ama onların yoğunluğu bireysel farklılıklara göre değişiklik göstermektedir. Hatırladınız mı? İşte okuduğumuz son cümle bizi aslında birinci soruda Bursa'ya götürüyordu. Son cümleyi de okuyayım, yazık eksik kalmasın. More scientific research is required to gain insight. Tabii ki diyor, daha fazla bilimsel araştırma gerekmektedir anlayışa sahip olmak için. Ne hakkında ya da ne ile ilgili? Color psychology, renklerin psikolojisiyle ilgili diyor. Parçayı okuduk gördüğünüz gibi. Çünkü cevap aslında ta en sonda gelmişti.
Birinci soruda A şıkkında geniş kapsamlı bir batıl inançtan başka hiçbir şey değildir bilgisi geçmedi. Çok da iddialıydı zaten. False information olduğunu görmüşsündür. A'yı eledim. B doğru cevaptı. İnsanların üzerinde renklerin etkisi ortaya sürülmüştür, ileri sürülmüştür ama onların yoğunluğu bireysel farklılıklara göre değişmektedir. Okuduk True information'da. C şıkkı farklı kültürler arasında farklılıklar mevcuttur. How the perception of colors may change. Ee, renk algısının nasıl değişebileceği ile ilgili olarak ne farklı kültürler okuduk ne de renk algısının kültürlere göre anlamı ile ilgili bir şeyler geçti. Not given da false'tur biliyorsunuz ki. Dolayısıyla birinci soruda doğru cevabımız B şıkkıydı. Birinci soru için zaten parçayı okumuştuk, bitirmiştik değil mi? O zaman ikinci soruda true false yapalım mı artık? Use of colors as part of healing process is an ancient practice. Ne diyor bu? Renklerin iyileşme sürecinin bir parçası olarak kullanımı çok eskiye dayalı bir uygulamadır bilgisi. Sence doğru mu yanlış mı bir düşün. Birazdan geleceğim oraya. B'ye bak bir de. Car colors determine the speed at which they are driven. Arabaların renkleri onların hangi hızla sürüleceklerini belirler. Hayır, araba rengi geçti evet ama belirlediği şey onun hızı mıydı? Hayır, böyle bir şey yok arkadaşlar. Okumadık. False diyorum. Ceyhan, mixing colors can't always produce the desired result diyor. Her zaman renkleri karıştırmak istenilen, arzu edilen sonuçları vermez diyor. Bu da çok keskin bir ifade. A şıkkına tekrar bakalım ve parçadaki şu ancient kelimesinin geçtiği yere bir odaklanalım bakın. Şurası. Zaten C'yi de çürütmüş oluyor şuradaki. Hani herhangi bir boya işini yapan biri bilir ki belli renkleri elde etmek için belli renkleri karıştırmak gerekir diyor. O zaman C'nin de false olduğunu görmüş oluyoruz ama şu Ancient Egyptian and Chinese civilization practice chromotherapy, which is the use of colors to heal and is sometimes referred to as light therapy or colorology dediği kısım var ya arkadaşlar. İşte buradan anlıyoruz ki bu soruda, ikinci soruda A şıkkı doğru cevap. Çünkü niye? İyileşme sürecinin bir parçası olarak renklerin kullanımı eskiye dayalı bir pratikmiş. Çünkü bunu antik Mısırlılar ve Çin medeniyetleri yapıyormuş. Dolayısıyla ikinci soruda cevap A. Üçüncü sorudayız ve üçüncü soruda yazarımızın bu parçayı yazmaktaki ana amacı neydi diyor. Bizi neyle ilgili bilgilendirmek istiyor yazar başlıca olarak. Okuduklarından hatırladığın kadarıyla A mı? Yani disagreement var mı? Bilim insanları arasında renklerin bizim üzerimizdeki etkilerine dair bir anlaşmazlık, fikir ayrılığı vardır. Disagreement'ı okumadık. A şıkkı false'tu. B. Different color mixing techniques diyor. Farklı farklı renkleri karıştırma teknikleri anlatılmadı. Renkleri karıştırdığımızda hangi renkleri elde ettiğimiz söylendi ama tekniklerle ilgili bir şey okumadığımız için Bursa olamaz. Okusak bile main idea olamayacak kadar spesifik ama Ceyhan bakın ne kadar geniş geniş kapsıyor her şeyi. Bir diyor renklerin oluşumunu okuduk. İki onların etkilerini de okuduk tabii ki.
Cayır cayır, buram buram parçanın tamamında renkler ve etkileri vardı arkadaşlar. Üçüncü sorunun cevabı C şıkkıydı. Dördüncü soru bir gramer sorusuydu. Cloze test yapıyoruz demiştim. Notice fark etmek fiilinin aktifleri, pasifleri, pastları, presentları var ve modal'lar var. Yani ne sorusu? Tense, pasif ve modal sorusu değil mi arkadaşlar? Tense var, pasif var ve tabii ki modal da var. Haydi bir bakalım. Had to be noticed'i gördün mü? Pasif. Might have noticed aktif. Might have been noticed demeliydi pasif olması için. Would have noticed aktif. Is noticed pasif. Will have noticed de yine aktiftir arkadaşlar. Peki şimdi pasiflik aktifliği konuştuk. Hadi gel bir de zamanlarına bakalım. Had to be dediğine göre past obligation, geçmişle ilgili bir zorunluluk bildiriyor. Might have verb üçte past possibility, yani geçmişteki olasılıkları anlatıyor ki ben çok severim. Would have verb üç unreal past'tır arkadaşlar. If type üç ister genelde. Is noticed present'tır. Will have noticed de future'dır. Bunları da çıkardıktan sonra hadi gel bakalım. Anyone who has ever painted diyor. Bak, şu ana kadar hayatının herhangi bir döneminde boya yapmış olan bir insan muhakkak ki fark etmiş olmalıdır ya da fark etmiş olabilir. Neyi? How certain colors can be mixed. Belli başlı renklerin nasıl karıştırılabileceğini ne yapmak için? To create other colors. Başka renkleri yaratmak için. O zaman had to be noticed olmaz ki. Çünkü how certain colors dediği yer noun clause, yani obje var orada. Pasif olmaması gerekiyor. Aktif istiyorum. O yüzden A'yı eliyorum. D'yi de eliyorum. Sonra might have verb üç dursun ama Ceyhan would'u gönderiyorum. Unreal bir durum yapıyor. Bursa ile Edirne'ye kaldığında fark edecektir mi de dersin yoksa fark etmiş olabilir mi dersin? Yani geçmişte bu işi yapan herkes bunu fark etmiş olmalı, fark etmiş olabilir diyorsun. Might have verb üç ile bir olasılıktan bahsediyoruz. Boyama yaptığında bunu fark etmesi de bir past possibility anlamı vermiş oluyor. Dolayısıyla bu soruda doğru cevabımız anyone who has ever painted might have noticed. Boya yapmış olan herhangi bir insan fark etmiş olabilir. How certain colors can be mixed. Nasıl belli bir takım renklerin karıştırılabileceğini, to create other colors, başka renkleri dedik. Dördüncü sorunun cevabı past possibility modal çekimlemesi olan might have noticed B şıkkıydı. Ve parçamızın son sorusu edat sorusu arkadaşlar. Kalıp edatları var. Son paragrafın son iki satırına bakıyorsun. Cümlemiz diyor ki Researchers have come up with the conclusion. Araştırmacılar sonuca ulaşmışlardır. Hangi sonuca? Colors can have certain influences on how we feel and act. Renklerin bizim nasıl hissettiğimiz ve nasıl davrandığımız üzerinde belli başlı etkileri olduğu konusunda araştırmacılar bir sonuca varmıştır. Ama neye rağmen these effects, bu etkiler are subject that personal, cultural and situational factors, Kişisel, kültürel ve durumsal faktörlere dayalıdır, onlara bağlıdır diyeceğiz. Ve dolayısıyla burada be affected by anlamını vermek için be subject to'ya ihtiyacımız var. Bilmiyorum bunu biliyor muydunuz ama bilmiyorsanız da üzülmeyin. Şimdi öğreniyorsunuz arkadaşlar. İlk tarafta subject'in alması gereken kalıp olduğu için bu be subject to arkadaşlar to edatıydı. Bir şeye maruz kalmak, bir şeyin öznesi olmak anlamıyla da kullanılıyor ama bir şeye bağlı olmak, bir şeyden etkilenmek, be affected by yazacağım. Bağlı ve tabi gibi anlamlar vermiş oluyor. İşte burada da ne demiş oluyor? Renklerin etkisi kültürel, kişisel faktörlere tabidir, onlara bağlıdır demek için subject'in yanına to'yu getirdik gördüğünüz gibi. Şimdi de geçtim benim çok sevdiğim insight, öngörü, anlama, kavrama, anlayış gibi anlamları var insight'ın. Bir de burada gain insight diye vermiş. Provide'la da gelebiliyor. Hadi onu da yazalım. Gain insight, bir bakış açısı, bir şeyin iç yüzünü anlama kabiliyetini kazanma derken gain insight into something. İç yüzünü anlama, bir konuya dair detaylı bilgi sahibi olma gibi de düşünebilirsiniz. İşte gain insight into color psychology, renklerin psikolojisine dair detaylı bilgiye sahip olma, detaylı anlamaya sahip olma, iç yüzünü iyice anlama demiş oluyoruz. Gain ettiğimizde biz o bilgiyi elde etmiş oluyoruz ama bir de ne var biliyor musunuz? Provide in, insight into something, bir şeye dair detaylı bilgiyi provide etmek, sağlamak da önemli burada. Ama her halükarda provide ya da gain fark etmez. Insight into something çok sevdiğim bir kalıp edatıdır. Bir şeye dair bir iç, iç yüzünü anlama kabiliyeti elde etme ya da bilgi et, elde etme demiş oluyoruz. Çok iyi gelebilir. Insight into'yu çok seviyorum. Gain ile provide'a da dikkat edin. Çok güzel bir collocation oldu. Umarım doğru cevaplamışsınızdır. Nereden yaptınız yaptıysanız onu da söyleyin. Be subject to'dan mı? Gain insight into'dan mı? İlk taraf mı, ikinci taraf mı kolay geldi size bilmiyorum. Bilmeyenler de öğrenmiş oldu. Beşinci sorumuzun cevabı D şıkkıydı. Ve böylece renklerle ilgili çok güzel, çok keyifli bir parçayı çalışmış, analiz etmiş, çevirmiş ve sorularını da cevaplamış olduk. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı ve kitabımızı incelemeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.